Sevgili Sıfırdan Yüze takipçileri, yeni bir bölüme daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kennel Bey'in yol arkadaşı olan Porsche dokuz yüz on bir By Singer modeliyle karşınızdayız. Arabayı incelemeden önce ufak bir trailer izlemeye geçelim. Aracımız aslında klasik bir Porsche dokuz yüz on bir görünüşüne sahiptir fakat tamamen yeniden revize edilmiş bir araçtır. Sebebi ise Singer Vehicle Design isimli bir şirket tarafından piyasaya sürülmesidir. Bu şirket klasik dokuz yüz on birleri kendi bünyesine alıp yeniden müşterinin isteğine göre revize ederek piyasaya sürmüşlerdi. Fakat şu an yapmıyorlar bu işi. Piyasada belli adette stokta vardır ve o yüzden hala özel bir araçtır. Ve şimdi teknik özelliklerine geçebiliriz. Aracımızın içinde tam tamına dört nokta sıfır litre benzinli bir motor bulunmaktadır. Bu motorun içinde beş yüz beygir güç ve beş yüz Newton metrede tork üretmektedir. Aracımız arkadan itişli ve arkasında da motor bulunmaktadır. Arabamızın hafif olması, arabamız oldukça hafiftir, dokuz yüz doksan kilogramdır. Arabamızın hafif olmasının sebebi içinde gereksiz hiçbir materyal bulunmamasıdır. Singer Design özellikle buna dikkat ediyor. Minimum hafiflikte min-, maksimum performans istiyorlar ve Porsche dokuz yüz on birde de bunu sağlamışlardır. Sevgili Sıfırdan Yüze takipçileri, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki Sıfırdan Yüze'de görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.